Tatil ve kamp merkezlerinden biri olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor.
Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Cumhuriyet Tıp Öğrencileri Birliği 14 Kasım Diyabet Günü kapsamında Kongre Müzesi bahçesinde açtıkları standta şeker ölçümü yaparak halkı bilgilendirdi.
14 Kasım Dünya Diyabet Günü dolayısıyla Tıp Fakültesi öğrencileri de etkinlik düzenledi. Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. 2. ve 3. sınıflardan oluşan Cumhuriyet Tıp Öğrencileri Birliği, Kongre Müzesi bahçesinde açtıkları standta hem vatandaşların şekerini ölçtü hem de diyabet hakkında vatandaşları bilgilendirdi.
Aç karnına mı?
Aç karnına.
Ne zaman yediniz?
Var mı? Sabah. Şekeriniz var mı? Kullanmıyorum.
Yaşınız kaç acaba?
Sivaslıların yoğun ilgi gösterdiği standta öğrenciler şeker ölçümü sonucu riskli gruba giren kişileri hastaneye yönlendirdi. Etkinlik hakkında bir açıklama yapan tıp fakültesi öğrencilerinden Arda Mutlu, amaçlarının vatandaşları diyabet konusunda bilinçlendirmek olduğunu belirtti.
Burada halkımızın bir nebze olsun yardım etmek amacıyla, ileriki hayatlarında onlara yön göstermek amacıyla bir etkinlik yaptık. Bu etkinliğimiz diyabet, yani kan şekerini ölçmeye yönelik bir etkinlikti. Halkımıza işte bazı uygulamalarda bulunduk ve kan şekerlerini ölçtük. Biz kan şekerlerinde 70 ile 110 arasındaki açken 70 ile 110 arasındaki değerleri halkımıza normal olarak sunduk ve tok olduklarında da 200'ün altındaysa eğer normal olarak söyledik. Eğer bunun üstüne çıkmışlarsa bir doktora, uzman bir hekime görünmelerini tavsiye ettik.
Vatandaşların birçoğunun diyabet hastalığı hakkında bilinçli olduğunun altını çizen Mutlu, ilginin de bir hayli fazla olduğunu ifade etti.
Vatandaşlarımız aslında çok bilinçli vatandaşlarımız da var ama bu konuda bilgisi biraz daha düşük olan vatandaşlarımız var. Zaten bu etkinliğimizin amacı da bilgisi az olan vatandaşlarımıza biraz daha olsun bilgilendirmek oldu ve şu an çok güzel oldu, yani halkımız iyi ilgi gösterdi. Bundan da biz memnun kaldık.
Tıp fakültesi öğrencilerinden Bengi Uzunsa, etkinlik sayesinde kan şekerlerini ölçtükleri vatandaşlar da erken tanı yapmaya amaçladıklarını kaydetti.
Biz Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Öğrencileri Birliği olarak 14 Kasım Diyabet Günü dolayısıyla halkımızı bilinçlendirmek amacıyla bir diyabet etkinliği düzenledik. Etkinliğimizde halktan insanların şekerlerini ölçüp onlara erken tanı koymayı amaçladık.
Altının gramı 113 lira 80 kuruş ile